Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Güncelleme.
Yine ortalığı dağıttık. Şimdi temizlik zamanı. Evi böyle dağınık bulurlarsa bizi sepete koyup tavan arasına kaldırırlar. Tavan arasına kaldırılmak istemiyorsak derhal temizliğe başlamalıyız. Homur, hadi uyan. Homur, sana diyorum.
Ama Homur uyumuyor ki. Uyusa horlardı. Üstelik gözleri de açık ve biraz tuhaf görünüyorlar.
Tuhaf olan neymiş? Bu da ne? Homur'un gözleri hiç de normal görünmüyor. Acaba hasta mı oldu?
Ama daha az önce bizimle oyun oynuyordu.
Belki de çalışmamak için numara yapıyordur.
Hayır, Homur ne uyuyor ne de numara yapıyor. Kullanma kılavuzunda yazdığına göre Homur'un güncelleme zamanı gelmiş.
Güncelleme mi?
Evet, güncelleme. Burada yazdığına göre biz akıllı oyuncakların çipleri zaman zaman yenilenirmiş.
Sahi mi? Bunu bilmiyordum. Peki bize neden güncelleme gelmedi?
Burada ilk olarak en önemli problemler çözülür ve en sorunlu oyuncaklar güncellenir yazıyor.
En problemli oyuncak mı? Yani homur. <laughs>
Yapmamız gereken şey ise onu çapçapa sokmak.
Hadi bakalım çapçap. Homur'u güzelce güncelle de daha az uyusun, birazcık da çalışkan olsun. Heh, video izlemeyi de biraz azaltsın. Tablet ıngaya kalsın. Sanırım bu iş düşündüğümüzden uzun sürecek.
Kolay mı? Homur'un hatalarını düzeltiyor. Bu iş saatlerce sürebilir. <laughs> İyisi mi biz de bu sürede biraz kestirelim.
Haklısın Gumur. Bu vakti uyuyarak değerlendirebiliriz.
Uyanın bakalım tembeller, ortalığı toparlama zamanı.
Neler oluyor? Rüya mı görüyorum? Yoksa beni gerçekten Homur mu uyandırdı? Hep biz onu uyandırırdık.
Hatta çoğu zaman uyandıramazdık.
Artık o günler geride kaldı. Karşınızda bambaşka bir homur var. Homur versiyon 2.0. Güçlü, hem de eskisinden bile güçlü. Hızlı, harika özellikleriyle yepyeni, yetenekli bir homur.
Neymiş bakalım bu özellikler Bay Homur versiyon 2.0?
Ne mi? Yenilenen ışıklarım. Birbirinden farklı tam 7 renk.
Vay canına!
3 yeni dil. Hello. Bonjour. Hello.
Bu inanılmaz!
Bitmedi. Artık daha az uyuyup daha fazla çalışabiliyorum.
Vay be! Homur sen harikasın!
Harika olup olmadığını ortalığı toparlarken görelim mi? Ne dersin?
Neden olmasın? Temizliğe her zaman varım. Homur versiyon 2.0. Dağınıklığın düşmanıdır.
Bunu birazdan göreceğiz. Süpürge mi? İşte şimdi gerçekten etkilendim. Böyle bir özelliğin olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Bu yalnızca küçük bir özellik. Sizin için daha büyük bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Neymiş o?
Homur versiyon 2.0'ın parti modu.
Parti modu mu?
Parti modu mu?
Evet, onlarca radyo istasyonunu çalabiliyorum. İsterseniz pop, isterseniz rock, isterseniz sizler için çalabilirim. Üstelik renkli ışıklarım da bu parçalara uyum sağlıyor.
Yaşasın! Bu harika! O zaman eğlence başlasın.
Hey! Yoruldunuz mu? Daha yeni başlamıştık.
Biraz yorulduk sanırım.
Buna üzüldüm. Çünkü size yeni futbol modumu gösterecektim.
Futbol modu mu?
Evet, o da başka zamana kalsın. Madem ki siz yoruldunuz, ben de ınga ile eğlenirim. Hey ınga, seni mutlu edecek bir şey biliyorum. Yeni slime tarifleri. Artık yepyeni slime'lar yapabiliyorum. Üstelik bu slime'lar oldukça farklı. Hadi gel seninle birkaç deneme yapalım. Bu sırada siz de dinlenmiş olursunuz. Sonra da maç yaparız.
Tamamdır Homur. Siz devam edin. Biz maç için gereken enerjiyi toplamalıyız.
Bak ınga, bu fosforlu slime. Fosforlu slime karanlıkta parlıyor. Bu slime ısıya göre renk değiştiriyor. İnanılmaz değil mi? Bak bu da manyetik slime. Yanına metal koyduğunda onu kendine çekiyor.
Sence de yeni Homur fazla iyi değil mi?
Evet Gumur. Açıkçası bu kadarını beklemiyordum.
Acaba bize ne zaman güncelleme gelir?
Kullanıcı kılavuzundan öğrendiğime göre güncellemeler çok sık yapılmazmış. Sanırım Homur'un hataları biraz fazla olduğu için ilk önce onun üzerinde çalıştılar. Neler oluyor? Bu ses de ne?
Acele edelim dostum. Sanırım bir problem var.
Alo. Merhaba. Hola. Şimdi parti modu. Şimdi de
Gözlerinde bir şey yazıyor.
Sanırım bu bir hata kodu. Evet, tahmin ettiğim gibi güncelleme ile ilgili bir problem.
Peki şimdi ne yapacağız?
Ya yeni sürümün gelmesini bekleyeceğiz ya da eski sürüme geri döneceğiz.
Yeni sürümün gelmesi uzun sürebilir. Acilen eski sürüme dönelim. Hadi Homur'u doğruca çap çapa götürelim.
Homur, iyi misin?
İyiyim ama yine eski halime döndüm. Radyom yok, ışıklarım yok, versiyon 2.0 değilim. Yine uykucu tembel homurum. Oysa ki siz benim yeni halimi çok sevmiştiniz.
Üzülme dostum. Uyusan da, tembellik yapsan da sen bizim en iyi arkadaşımızsın.
Öyle miyim?
Tabii ki. Seni sevmemizin sebebi radyon ya da ışıkların değil ki. Biz seni sen olduğun için seviyoruz.
Gerçekten mi?
Tabii ki dostum.
Çok teşekkür ederim dostlarım. Bunu öğrendiğime gerçekten çok sevindim. Şimdi gönül rahatlığıyla uyuyabilirim.
<laughs> İşte aradığımız Homur. <laughs>